Burası. Polis bey, memur bey, arkadaşlarım içeride.
Hepinizden tek tek hesap soracağım lan. Hepinizden. Senden de soracağım, senden de soracağım. Komiserim, vallahi suçsuzum ben. İftira attılar bana diyorum, iftira attılar. Tamamen suçsuzum.
Başkomiserim, banka soyguncusu bu. Bu da silah. Buyurun.
Tamam, götürün bunu.
Yalan komiserim, yalan vallahi. İftira attılar, yalan, yalan.
Hepiniz ifade vermek için karakola geleceksiniz. Tebrik ederim gençler.
Sağ olun başkomiserim.
Tebrik ederim.
Sağ olun başkomiserim.
Ay canım çok merak ettim ya. İyisin değil mi?
Neler yaşadığınızı anlatır mısınız?
Soyguncuları nasıl yakaladınız? Soyguncu silahlıydı arkadaşlar ve bu iki kahraman bütün kör kurşunlara kendilerini siper ederek...
Eda.
Ay tamam sustum sustum.
Soyguncuları nasıl yakaladınız?
Lütfen bize kısa bir bilgi verir misiniz?
Arkadaşlar bir anlık dalgınlıktan faydalandık. Bu kadar basit, çok önemli bir şey değildi.
Çok önemli, çok önemli arkadaşlar. Geleceğin polisleri bunlar. Ve bizim geleceğimiz bu polislere emanet. Çekin çekin kahramanları çekin. Ha, bu arada ben de Eda arkadaşıyım. Çekin çekin şöyle de çekin, beraber çekin.
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Yeşil... Aa, kuzum sen burada mıydın?
Çıkmam mı gerekiyor?
E tabii. Herkes ya evci izninde ya çarşıda. Senin şehirde falan akraban yok mu?
Yok Sıdıka abla.
E olsun. Sen de bir sinemaya git, dışarı çık, bir havan değişsin kuzum.
Hiç keyfim yok. En iyisi hafta sonu iyileşip biraz kendime geleyim.
E bak bir sıkıntın olur. Sıdıka ablan aşağıda. Hiç üşenme gel. Ben sana nane limon kaynatırım. Hiçbir şeyciğin kalmaz.
Sağ ol ablacığım, Allah razı olsun.
Oy maşallah. E hadi benim az daha işim var.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ah, geldi galiba.
Nasılsın anne?
İyiyim kızım, hoş geldin.
Misafirim mi var?
Ha, benim değil, senin misafirin var.
Benim mi? Anne ben misafir çağırmadım ki. Anne kim bunlar?
Arkadaşlar.
Niye gelmişler? Yine bana görücü geldi değil mi?
Yok evladım, arkadaşlar buradan geçiyorlarmış. Şöyle bana uğradılar.
Yani bana gelmediler öyle mi?
Hayır canım ama sen de her şeyi üstüne alıyorsun be yavrum. Yani benim dostlarım beni görmeye gelemezler mi?
Anne ben çocuk değilim.
İşte, beğendin mi oğlanı?
Of anne ya!
İyi var mı be evladım, duyacaklar, rezil olacağız.
Duysunlar. Bak anne son kez söylüyorum. Ben görücü falan istemiyorum, evlenmek istemiyorum, evlenmeyeceğim.
Ay kızım ben seninle ne yapacağım? Hadi git annen hatırı için. Git soyun dökün, kırmızı eteği giy, sana çok yakışıyor yavrum. Hadi, hadi yavrum, hadi, hadi. Hatırım için.
Ya şu İstanbul'un boğazı yok mu? Yemin ederim insanın içini açıyor ya.
Aynen öyle kardeşim.
Batu kardeş, şimdi bu içtiğimiz çayın kahvenin parasını ödemeyeceğiz öyle mi?
Tabii ki ödemeyeceğiz kardeşim.
Vallahi süpermiş ya. Çay da şahane ha. Şunları bitirip kalkalım artık kardeşim.
Kardeşim ben bir arkadaşı gördüm, ona bir merhaba diyeyim. Ya aşağıda sahilde buluşuruz, tamam?
Oldu, buluşuruz.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.
Bu hafta tam keko çıktı ya. Hesabı ödeyince aklı başına gelir.
Ula bu Batu da köylüyük diye bizi iyice cahil sandı. Ben sana bir oyun yapayım da gör bakayım. Hesabı alabilir miyim?
Tabii.
Ne kadar borcum?
12 lira.
Adam gibi çay kahve ısmarla de, ısmarlayacağız. Ne ayak yaptın?
Anlamadım.
Yok sana demedim kardeşim. Buyur üstü kalsın.
Peki sağ ol.
Aklı sıra beni kekliyor. Ben seni bir kekleyeyim de gör bakayım.
Maşallah hanım kızımız da pek güzelmiş.
Kardeş kahve. Yani annem bizim okulun çaycısı bile benim kadar kahve dağıtmıyor.
Nasip kısmet işte. Ana kuzusudur benim oğlum. Hiçbir kötü alışkanlığı yoktur. Gezip tozmaz da benim dizimin dibinden hiç ayrılmaz.
Ot gibi yani.
Efendim?
Bazı otlar diyorum. Kolesterole, şekere falan iyi geliyormuş. Haberlerde dinledim.
Ha. Hanımefendiciğim, benim biricik oğlum kariyeri yüzünden evliliğini hep erteledi.
Bankacı demiştiniz değil mi?
Evet, kendisi bir bankada krediler servisinde şef oluyor. Ben oğlumu kız gibi büyüttüm. Ağzı vardır, dili yoktur.
Aa! Ay anneciğim ben bunu üzerimde unutmuşum. Gidip bir içeri koyuvereyim. Tabii iş icabı yanımızda taşımamız gerekiyor.
Ne işi? Kızımız müdür demiştiniz.
Evet müdür ama polis okulunda müdür.
Silahı da var.
Tabii haliyle. Yani teyzeciğim bazen böyle suçluları konuşarak ikna etmek pek mümkün olmuyor. Katili var, delisi var, manyağı var. Hani var da var.
Yani?
Önce ikaz olarak havaya bir ateş ediyoruz.
Sonra?
Sonra bakıyoruz eğer suçlu hala ikna olmadıysa, silahlıysa ve tehlike hala devam ediyorsa o zaman önce ayakları. Tehlike hala geçmemişse Pah!
Kalkalım artık sizin de gününüz var.
Aa teyzeciğim nereye gidiyorsunuz?
Yok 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 evladım, yok yok yok.
Daha seri katilleri anlatacaktım size. Dur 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 dur. Al çiçeklerini. Al. Çiçekler hazır tazeyken git şansını başka kapıda dene. Bu arada teyzeciğim oğlunu da bir havalandırıver. Ara sıra da sularsın.
Vallahi polis okulu öğrencilerine bu esnafın izzet ikramı çok iyiymiş ya. 5 kuruş ödemeden çıktım.
Oğlum nasıl lan? Sen oraya para ödemedin mi?
He.
Yoksa kimse görmeden çıktın mı lan dışarı?
Yok ağam. Önce garsonu çağırdım. O hesap filan dedi. Belli ki bizden para alınmayacağını daha bilmiyor. Sonra sahibi geldi. Dedi kardeşim ne demek, siz bizim canımızı namusumuzu koruyacaksınız. Size ikram etmeyeceğiz de kime edeceğiz dedi. Yolcu etti beni. Hatta bak bak şu lokanta var ya.
Ha.
Orası da aynen öyle bize beleşmiş.
Hadi ya.
Vallahi şahane de yemekleri varmış.
E oğlum ne duruyoruz, gidelim yiyelim o zaman.
Hadi hadi gidelim.
Müdürüm. Müdürüm. Müdürüm, müdürüm, müdürüm. Merhaba demirbaşlarım benim. Neyiniz var? Çok solgun gözüküyorsunuz. Neyiniz var kuzum ha? Mamafi. Benden ayrısınız diye üzülüyorsunuz biliyorum. Ama vuslat vakti pek yakında. Hiç merak etmeyin. Sıkın dişinizi. Kavuşacağız birbirimizi. Serap Coşkun. Ödüle doymazmış. Ama ben yemem. Oh. Vay, vay, vay. Bir resim bir odaya bu kadar mı yakışır arkadaş ya? Evet, evet sevgili demirbaşlarım, sabredin, sabredin. Vuslat vakti pek yakında. Biliyorum siz beni çok özlediniz, ben de sizi özledim. <laughs>
Her şey, her şey yolunda merkez. Hey ho, hey ho. Her şey, her şey yolunda merkez.